Arkadaşlar sizden özür dilerim. Ee, diğerki videomuzda Ali Efe düşmüştü. Bisikleti böyle. Bacağını göster.
Bak, arkadaşlar bakın böyle.
Arkadaşlar yaralanmış.
E, diğeri de böyle.
Evet arkadaşlar e, çok özür dilerim sizden, sizden videoyu kapattığım için arkadaşlar. E, şimdi e, devam ediyoruz. Ali Efe'nin geçti. Bir, bir saat falan bekledik. Değil mi?
Evet ya.
E, Vallahi yolda kalmış gibi olduk. Herkes bize korna çaldı.
Geçmiş olsun desen çok mutlu olurum.
Arkadaşlar ge, ge, e, Ali Efe'ye geçmiş ol, olsun derseniz çok mutlu olur Ali Efe arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Lütfen yorumları geçmiş olsun yazın. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar devam ediyoruz buradan arkadaşlar. Evet. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Ne oldu? Arkadaşlar frenlememiz lazımmış. Bu arada iki elimi bırakarak da süreceğim ben şimdi.
Arkadaşlar bisiklet sürünce geçiyormuş acı ya.
Arkadaşlar şimdi tekrardan devam ediyoruz. <laughs> Hadi kanka biraz hızlı sür. Ben çünkü iki elimi de bırakacağım. Arkadaşlar bıraktım. İnşallah düşmem bakın. Bıraktım. Gördüğünüz gibi. Bakın. Neyse. Tutayım da Ali Efe gibi düşmeyeyim. Oğlum oğlum oğlum. Of. Kanka dur diyor. Ne oldu Ali Efe? Arkadaşlar Ali Efe yavaş sürüyor da. Şöyle bir manzara göstereyim size. Güneşe bakın ya. Çok güzel. Şöyle. Şöyle villalar var. Şurada da bir villa var. Şurada da bir villa var. Şöyle. Şu arabanın olayını anlamadım. Küçücük araba. Harbiden küçücük araba. Skyler var burada. Togg var. Nissan. Nissan var. Keşke G T R olsaydı. Bir de burada Volkswagen var.
Ne diyeceğimi unuttum ya.
Araba geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Bekleyin. Bu geçti arkadaşlar.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada nasıl nasıl hissettiğimi biliyor musunuz?
Bekle.
Valla e,
Abi araba çarpmış gibi hissetmiş adam. <laughs>
çok kötüydüm ya. Ama geçti yani.
Arkadan araba geliyor arkadaşlar. Şimdi buraya gelecek, bize korna çalıyor şimdi. Alef Alef Alef. Aa düşüyorduk.
Kanka orada
Ali Efe'nin yüzünden düşüyorduk az kalsın.
ya
Tekere bak Ali Efe'nin.
yeni bisikletle değiştirecekler.
Evet yeni bisiklette düşürecek.
Kanka şöyle tut. Kanka kamerayı şöyle tut ya. Öyle tutulur mu?
Ha böyle mi?
Arkadaşlar Umut Umut Kamera tutmayı bilmiyor.
Arkadaşlar benim tabletim var sadece. Telefonum da bozuk zaten. O zaman ben nasıl video çekeceğimi bilmiyorum. Nereden bileyim yani ben? Ha. Düz tutuyorum zaten. Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz. Bisikletim bu. Zaten birazdan ineceğiz bisikletten. Bir göstereceğim zaten bisikletimi. Şuraya e, şey, büyük şeyleri, arabaları koyuyorlar. Biz geçemiyoruz buradan ya. Mallar ya. Koyuyorlar transferciler. Anla. Az kalsın şey yapıyorum. Düşüyordum. Düşüyordum demek istediğimden e, şey diken batıyordu az kalsın. Arkadaşlar şimdi burada şu ilerideki tabelayı görüyor musunuz? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Bakın. Arkadaşlar şurada bir tane e, şey var. Dönüş şeyi var. Oraya kadar gideceğiz. Ondan sonra orada dinleneceğiz arkadaşlar. Şimdi bir video durduruyorum. Orada görüşürüz. Arkadaşlar evet geldik ışıklara. Şurası. Hani biz şu, ta şuradaydık arkadaşlar. Oradan geldik.
Arkadaşlar bu arada bisiklet arka kanka bana kamera.
Ta şurada bizim ev var. Heh.
Arkadaşlar bu arada e, bisiklet sürme videosu bizim hayalimizde, o yüzden ne var ya?
Aha, Ali Efe'nin yüzünü gösterdik arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada e, bisiklet e, sürme videom <laughs> ya konuşamadım.
Arkadaşlar bu arada bisiklet sürme videoları bizim hayalimizdi yani.
Evet hayalimizdi valla.
Bisiklet sürme videolarını çekmek bizim hayalimizdi arkadaşlar. Ee, daha çok bisiklet videolarının gelmesini istiyorsanız videoya beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ta nereye gitsek acaba? Şöyle arkadaşlar şu e, beyaz arabayı görüyorsunuz değil mi? Oraya kadar gitsek mi acaba?
Kanka benim orada köpek falan var. Benim de zaten yaram var. Değil mi?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi.
Kanıyor. O yüzden köpek asıra, ısırabilir. Bu, burada videoyu kapatak ya.
Evet. Arkadaşlar şurada pit, pitbull köpeği var. Bakın arkadaşlar birazcık geriye gideceğim. Bir dakika. Arkadaşlar ben şurada pitbull köpeği beslemek zaten yasak. Şurada bakın tam şu siyah araba var ya. Onun tam yanında pitbull köpeğini gezdiren bir adam gördüm. Arkadaşlar çok saldırgan onlar.
Evet.
Ee, evet. Bakın vites altı var bende. Vites beş, vites dört, vites üç, vites iki, vites bir.
Oo. Adam. Kanka.
Bunun ne olduğunu anlamadım. Ah, arkadaş.
Arkadaşlar yorumlarda anlatsın.
Bakın ışığım var bir de. Arkadaşlar araba, araba geliyor. Mal gibi biz yolun ortasında duruyoruz. Ee,
Videoyu kapatak ya.
evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.